Herkese merhabalar, ben Sultan. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Peki kanalımızda ne yapacağız? Arkadaşlar YDS ve YÖKDİL'e hazırlanıyorsanız ki ben hazırlanıyorum, hep birlikte hazırlanalım, gelin haydi diyorum. Evet ama şöyle bir durumumuz var. Yani eğer puanınız hani YDS ve İngilizceniz, YÖKDİL'iniz 70'ten yukarı, hatta 80 puana 70 ve üzerindeyse bu kanalım size yaramayabilir. Öncelikle önceden söyleyeyim. Sonradan bir durum olmasın. Şöyle çünkü kendim 70 puanı hedefliyorum ve hani o puana yönelik en son YÖKDİL'den geçtim o puanı ancak YDS'den geçemedim. Çok az bir şey kaldı. İnşallah hep birlikte çalışarak bu süreci atlatalım. Şöyle söylüyorum, 60-70 dolarlarını yani 60-70 dolarlarını hedefliyorsanız doğru adrestesiniz diye düşünüyorum. Arkadaşlar kanalımızda ne yapacağız? Derslerimizde ne yapacağız onu söyleyeyim. Aslında arkadaşlar şöyle, yani o kadar yıllardan beri bu sınavlara giriyorum ki ama gördüğüm kadarıyla tek bir nokta var ki kelime. Kelime ezberi, kelime, yani ne kadar kelime biliyorsanız ve biraz da şöyle güzel bir çeviri olayınız varsa, çeviride biraz da ustalaşmışsanız yani bu sınavdan hedeflediğimiz puanlara ulaşmamız hiç de şaşırtıcı olmayacak. Yani şöyle söyleyeyim, normalde gramer konusu da var biliyorsunuz ama ben şuna inanıyorum arkadaşlar. Gözlemlediğim kadarıyla yıllardır artık bu sınavlara giren bir insan olarak artık biz de en az öğretmenler kadar iyi olduk diye düşünüyorum. Çünkü sürekli sınavları hangi soru tipleri giriyor diye hep analiz ediyoruz. Her defasında benim gördüğüm kelime. Kelime bilginiz varsa iyisiniz. Çeviriniz varsa iyisiniz ve istediğiniz puanlara ulaşmak hiç de şaşırtıcı olmayacak. Arkadaşlar kanalımda ne yapacağım onu söyleyeyim. Tabii ki tutup da gramer bilgisi anlatmayacağım. Öncelikle kendimden <laughs> en başta kısaca bir kendimden bahsetmek istiyorum. Tabii ki dersin başında <laughs> söylemem gerekirdi ama şöyle, yıllardır ben belirli bir üniversitede araştırma görevlisi yaptım. Dolayısıyla ders anlatmayı, bir şeyler anlatmayı çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle küçük bir tahtamız var. Yani öyle. O zaman derse başlayacağız ama şöyle ne anlatacağım konusuna gelirsek aslında bir şey anlatmayacağım. Şöyle ki arkadaşlar tutup da gramer anlatmayacağım size. Şöyle ki kelime bilgisi arkadaşlar, kelime bilgisinden bahsediyordum. Bu dersimizde aslında her dersimizde bu sayılar tabi ilerleyen kısımlarda artacak ama 10 tane kelimeyle başlayacağız arkadaşlar ve kelimeleri öğrenmeye çalışacağız. Biraz hayal dünyamızı zenginleştireceğiz. Hani biraz hayal ürünü şeyler katacağız olaya ama o bizim yeter ki o kelimeleri öğrenelim arkadaşlar. O zaman birlikte benim şöyle bir kelime defterim var. O zaman bu defteri şöyle güzel bir şekilde her gün analiz edelim istiyorum. O zaman şöyle derste ne yapacağız konusuna gelirsek 10 tane kelime size yazacağım ve onu ezberlemeye çalışacağız ve dersin bitiminde de her zaman böyle 1-2 tane cümle çeviri mantığını cümle çevireceğiz ve çeviri mantığımızı biraz artık kat be kat arttıracağız. Ve böylelikle biz artık derslerimizi yaptıkça arkadaşlar inşallah hedeflerimize kısa bir zamanda ulaşacağız. Güzel kelime bilgileriyle ve çeviri mantığıyla diyorum. O zaman Hiç vakit kaybetmeden o 10 tane kelimemizi başlayalım. Tahtamız bu şekilde arkadaşlar. Evet, imkanlarımız bu şekilde ama yeter ki öğrenme aşkı ve öğretme aşkı olsun. Bence her şey güzeldir. Bence bu kadar yeterlidir de diyorum. Azami güzel koşullarda çalışacağız. O zaman kelime defterimden size kelimeleri yazıyorum ve onları inşallah öğreniyoruz. Ve en sonunda da arkadaşlar şöyle bir şey isteyeceğim sizden. Tombala tekniğini biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ki hani biz sayı çekmeyeceğiz, artık kelime çekeceğiz. Şöyle bir poşete böyle beyaz bir kağıda İngilizce kelimelerimizi yazıp o şekilde tombala tekniğiyle de öğrenme şey yapabiliriz. Hani kelime defterimize artı olarak diyorum. Hani kelime defteri ben tutuyorum. Zaten bence arkadaşlar zorunlu. Bence zorunlu. Yani şöyle ki oradan sürekli tekrar etmemiz lazım. Bir de artı ayrıyeten tombala tekniğinde uygularsak kelimelerimiz çok iyi hafızamızda kalır. Şimdi gelelim bakalım bu kelimeler hangi hayal dünyasında nasıl öğreneceğiz. Arkadaşlar hayalimizi çok geniş tutacağız, hayal dünyamızı açıkçası, ki biz o kelimeleri yeter ki öğrenelim diyorum. O zaman hiç vakit kaybetmeden ilk kelimemizle başlıyoruz. 10 kelime. Arkadaşlar şimdilik her derste 10 kelime 10 kelime diye gideceğiz. Sonra biz onu artırırız. Artık kendi hani kelimeleri öğrendikçe artıracağız. Ondan hiç şüphemiz olmasın. Yeter ki biz o kelimeyi vakti zamanında öğrenelim. O zaman ilk kelimemizle başlıyoruz. Mavi kelimeyi tercih ediyorum. Maviyi çok seviyorum. Çünkü evet, hemen şöyle yapalım. İlk kelimemizle başlayalım. Olabildiğince güzel yazmak zorundayım. Conceal. Anlamı ne? Gizlemek. Gizlemek. Arkadaşlar buna con diye okudum. Conceal, gizlemek. Şöyle bir hayal dünyası. Hayal dünyasına şimdi giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bir yere konuyorsun. Bir şey almışsın oradan ve bunu gizliyorsun arkadaşlar. Conceal, C diye bir şey almışsın. Tamam. Conceal. Bir yere konuyorsun. C diye bir şey alıyorsun ve bunu gizliyorsun herkesten. Conceal, gizlemek. İkinci kelimemiz dismiss. Dismiss anlamı kovmak, atmak. Kovmak, atmak. Arkadaşlar genelde dis etti denir ya, şu anki olaylarda da vardır. Hani dis kötü bir şey diyebileceğiz arkadaşlar. Dis etmek kötü bir şey. Mis. Mis gibi bir şeyi dis etti. Yani onu kovdu, attı anlamında. Dismiss etmek, mis gibi bir şeyi dis etti. Yani onu kovdu, attı diye aklımızda kalabilir. Apartheid. Apartheid. Anlamı arkadaşlar ırkçılık. Irkçılık. Apartheid. Arkadaşlar apart biliyoruz değil mi? Normal kaldığımız yer. Şimdi bu apart ama kötü bir apart, tamam mı? Kalan insanlar kötü. Hep kötü niyetli insanlar ırkçılık yapıyorlar. Apartheid, ırkçılık. Aparttan aklımıza çağrıştırabilir. Aparttakiler ırkçılık yapıyor. Apartheid anlamı Kelimemizin anlamı ırkçılık diye geçiyor. Evet, bir diğer kelimemiz negotiate. Negotiate anlamı görüşme, müzakere demekmiş arkadaşlar. Görüşme, müzakere. Görüşme, müzakere. Arkadaşlar, negotiate, görüşme, müzakere. Bakın burada bir egoyu yakaladım. Egonu at. Ne zaman? Görüşürken, müzakere ederken, röportaj ederken egonu atmalısın. Negotiate anlamı görüşme, müzakere. Egoyu ve atı yakalamamız lazım. Negotiate, görüşme, müzakere. Egonu at. Ne zaman? Görüşme, müzakere ederken, röportaj ederken egonu at. Negotiate, görüşme, müzakere. Bir diğer kelimemiz withdraw. Anlamı withdraw, geri çekilme, feragat. Geri çekilme, feragat. Geri çekilme, feragat. Arkadaşlar with zaten İngilizce'de ile demek. With ile demek. Withdraw, geri çekilme, feragat. Yani bir şeyle geri çekiliyorsun, feragat ediyorsun. Withdraw, bir şey ile geri çekiliyorsun, feragat. Withdraw, geri çekilme, feragat. Sürekli tekrarlayın arkadaşlar. Kulağınız o kelimeyi duysun. Yani istediğiniz kadar tekrarlayın. Önemli olan zaten kulağınız duysun. Onu beyniniz iyice yani öğrensin. O kelimeyi öğrensin. Assess. Yeni bir kelime, anlamı değerlendirmek. Arkadaşlar bu müzik programları var ya. Müzik programlarında jüriler olur. Bunlar böyle sesleri değerlendirir ya. Burada az ses. Diyor ki jüri az bir sesin var. Değerlendiriyor onu. Değerlendirmek. Yani sesin az çok diye değerlendiriyor. Az ses değerlendirmek diye geçiyoruz. Tahtanın altına geçeceğim. Bu yüzden tahtamı sileceğim. Yeni kelimelerimizi o şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, bir diğer kelimemiz replace. Replace. Replace anlamı yerini almak. Yerini almak. Arkadaşlar yerini almak. Replace. Replace. Place zaten yer demek. Yer demek. R. R de arkadaşlar hani R yaptı diye bizim hani Türkçemizde de vardır. R yaptı, geri döndü gibi. Hani R yaptı yani geri döndü ve yerini aldı bir şeyin. Yerini almak. Replace, yerini almak anlamında düşünebiliriz. Bir diğer kelimemiz abate. Abate, azalmak, hafiflemek. Anlamı azalmak, hafiflemek. Azalmak, hafiflemek. Abate. Arkadaşlar abla değil mi? Kendimizden büyük kız kardeşimiz ablamız olur. Hani ona biraz İç Anadolu ağzıyla hani abada denir hani bazı bölgelerde. Abate yani ablanın sevgisi azaldı, hafifledi. Allah korusun ama böyle ezberleyeceğiz artık. Ablanın sevgisi azaldı, hafifledi. Hani biraz hayal dünyasında gezineceğiz ama biz bu kelimeleri ezberleyeceğiz arkadaşlar. Abate, azalmak, hafiflemek diyoruz.
Bir diğer kelimemiz konfüzyon. Konfüzyon, akıl karışıklığı. Akıl karışıklığı veya aklı karışmak. Akıl karışıklığı veya aklı karışmak. Confusion. Konuyorsun yine fusyon. Bunu da fusyonu pusyon diye hani böyle pusar ya bir insan arkadaşlar. Böyle aklı karışmış, tamam mı? Pusmuş bunu. Yani konuyu ve fusyonla, yani pusyon diye düşünebiliriz onu. Pusmuş. Akıl karışıklığı yaşamış. Ki öyle bir yerinde konmuş, pusmuş. Konfüzyon, akıl karışıklığı veya aklı karışmak fiil. Evet, son kelimemiz arkadaşlar. Prevent. Prevent, önlemek, gizlemek. Prevent, önlemek, gizlemek. Arkadaşlar prevent, hani böyle eskiden böyle Bahriyeli yarim var deniliyor, Levent. Leventler var. Böyle hani deniz askerleri diyelim. Levent deniliyordu eskiden. Hani biraz Levent. Bakın biraz çağrışım yapıyor. Prevent, Levent. Bu Levent var, bir deniz askeri böyle savaşı önlemeye çalışıyor veya savaşı gizliyor ya da bir şeyler gizliyor. Önlemek, gizlemek anlamıyla prevent, Levent'ten aklımıza çağrışım yapacak deniz askeri ve o bir savaşı önlemek ister her zaman ve bazı şeyleri de gizler, savaş bilgilerini gizler gibi öğrenebiliriz bu şekilde. Şimdi ben kelimeleri tekrar yazıyorum ve tekrar Türkçesini söylüyorum. Ne kadar tekrar edersek o kadar kâr arkadaşlar. Kelimelerimi tekrar İngilizce hallerini yazdım. Çok kısa yine tekrar ediyorum. Conceal, konuyorsun, aldığın bir şeyi gizliyorsun herkesten. Conceal, gizlemek. Dismiss, mis gibi bir şeyi dis ediyorsun. Yani onu atıyorsun, kovuyorsun. Apartheid, apartta bir ırkçılık olayları dönüyor. Apartheid, ırkçılık. Negotiate, egonu at, görüşme, müzakere, röportaj yaparken egonu at, negotiate, görüşme, müzakere, röportaj anlamlarında. Withdraw, bir şeyle geri çekiliyorsun. Bir şey alıp bir şeyle geri çekiliyorsun. Geri çekilme, feragat, withdraw. Assess, jüri üyesini düşünüyorduk. Jüri üyeleri sesin az ya diyor sana. Değerlendiriyor yani. Assess, değerlendirmek. Replace, R yaptı, yerini, place yer demek, yerini aldı. R yaptı, yine gitti. Onun yerini aldı. Replace, yerini almak. Abate, abla. Ablanın sevgisi azaldı, hafifledi. Azalmak, hafiflemek. Kısılmak, düşmek. Bunu çoğaltabiliriz. Abate, azalmak, hafiflemek. Konfüzyon, konuyorsun ve pusuyorsun. Yani bir akıl karışıklığın var çünkü. Pusmuşsun. Bir yere konuyorsun ve böyle akıl karışıklığı yaşıyorsun. Akıl karışıklığı, Aklı karışmak anlamlarında. Confusion, prevent. Levent askeri aklımıza gelecekti. Savaşı önlemeye çalışıyor ve bir şeyleri gizliyor. Savaşın önemli bilgilerini. Prevent, önlemek, gizlemek. Evet arkadaşlar, bugünün kelimeleri böyle. Bugünün kelimeleri böyleydi. Ben çok eğleniyorum. Böyle hayal dünyalarında bir şeyler de uyduruyoruz ya arkadaşlar, kalıcı olması için. İşte ben bu kısmın en sevdiğim, en eğlendiğim kısım oluyor. Size de olabildiğince aktarmaya çalıştım. Bu kelimelerimizi her kelime öğrendikçe tombala tekniği hem ya size önerim bir kelime defteri tutmanız, böyle renkli kalemlerle böyle cıvıl cıvıl böyle işte İngilizcelerini hemen yanına Türkçesini yazabilirsiniz ve oradan sık sık tekrar edebilirsiniz. Hem de tombala tekniğini uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi bir poşet alarak bu kelimeleri sadece İngilizcelerini yazacaksınız ve oradan hani tombala tekniği gibi hani sayı çeker gibi çekeceksiniz. Bu neydi, bu neydi diye kendinizi test edeceksiniz. Ne kadar tekrar o kadar iyi. Ne kadar biraz hayal dünyasında gezinelim. Biz bunları öğrenelim ki olsun, hayal dünyasında gezinelim diyorum. Evet, şimdi bir tane çeviriye bakış açısını biraz da olsun kazanmak için arkadaşlar. Çünkü biz hep yapacağız bunu inşallah. Bir çeviri, bir İngilizce cümle yazacağım ve onun çevirisini yapacağız ve dersimizi o şekilde bitireceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi İngilizce cümlemizi yazdık. Biz her dersin sonunda böyle cümleler yazıp çeviri mantığını kazanmaya çalışacağız olabildiğince. Arkadaşlar şimdi cümlenin uzunluğu hiçbir şekilde sizi korkutmasın. Ama tabii ki şöyle bir bakacağız. İpuçları bizim için önemli. Ama öncelikle bir çeviriye başlarken fiili belirlemek zorundayız. Bir numara. Fiili belirle. Fiil veya yardımcı fiil. Yani fiil. Fiili belirlemek. Fiili belirle. Arkadaşlar şöyle tek tek anlamını bilmeseniz bile sonradan zaten her inşallah kelimemizin anlamlarını öğreneceğiz. Algae is a unique organism that has enormous potential as a source of biomass energy. Şöyle bir hemen hızlıca tek tek böyle okuduk. Nasıl okundukları önemli değil. Bizim için çevirebilmek. Hani öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar burada fiilimiz bizim is. Yardımcı fiil, fiil. Is. Arkadaşlar fiili belirledik. Çok güzel. Fiili belirledik. Fiilimizin bir sağdakileri kaldı. Bakın sağ ne kadar uzun ama hiç fark etmez. Biz yeter ki temel çeviri mantığını kafamızda belirleyelim. Cümlenin uzunluğu, kısalığı bizi ilgilendirmez. Solu da belirledik. Burada solda da algae var arkadaşlar. Fiilin solundaki, bakın özür dilerim, dur sağ, <laughs> evet. Fiilin sağındaki arkadaşlar olay nesne. Tamam. Fiilin bu şöyle kocaman bir nesnemiz var ve şöyle fiilin solundaki olay da bizim öznemiz arkadaşlar. Evet, özne nesne. Yani şimdi şöyle bir kalıp var yani tahtada aslında. Özne var, fiil var ve nesne var arkadaşlar. Şimdi yani her yerde Türkçemizde de öyledir biliyorsunuz. Özne ile başlayacağız. Özne ne kadarsa o şekilde. Bu arada özne burada bir tane kelimeden oluşuyor ama birden fazla kelime olsaydı sondan başa kadar tamlamalara dikkat ederek çevirecektik. Şimdi öznemiz bir tane. Algae, algler. Buraya yazalım.
Türkçesini oluşturuyoruz. Algler, virgül. Öznemizi söyledik. Arkadaşlar nesnemiz kocaman, gördüğünüz gibi çok. Biz tamlamalara dikkat ederek çevirimizi yapacağız. Sondan başa. Her zaman sondan başa doğru gidersin. Özneyi de çevirirken, nesneni de çevirirken sondan başa ama tamlamalara dikkat ederek, tamlamaları söyleyerek devam edeceğiz. Evet, mesela arkadaşlar çok kelime bilmesek bile biyomas enerji, bakın en sona gittim. Biyomas enerjinin burada tamlama olduğu çok belli. Biyokütle enerjisi. Yani mesela kapı Türkçe'ye uyarlarsak örneğin tamlamalar ne? Kapının kolu. Hani örnek veriyorum. Hani ikili tamlamalar. Kütle, biyokütle enerjisi. Yazalım. Biyokütle. Ama durun arkadaşlar. Bundan önce tamlamalarımız önemli. Neler var diye de bakacağız tek tek. E var, det. Bakın arkadaşlar şurada bir det yakaladım. Bunu da kırmızıyla işaretleyeyim. Det. Yani biraz gramer gibi ama biz gramere girmeyeceğiz. Nasıl çevirildiği önemli. Det burada en an eki getireceğiz. En an eki katacak. En an eki katar. Det. Devam edelim. Neler var? Has, enormous, potential, as. As'i yakaladım. As. Ya gibi diye çevirirsin ya da olarak diye çevirirsin. Ya gibi ya da olarak diye çevirirsin. E var. Source, of var. Of. Of bir edattır arkadaşlar. Edat. Bunu da nin nın diye çevireceğiz. Nin, nın diye, nın diye çevir. Of'u da o şekilde çevireceğiz. Diğer edatları da artık çevirdikçe anlatacağım. Nin, nın diye çevir. Evet arkadaşlar, tamlamalarımıza dikkat ederek şimdi sondan başa doğru biz bu nesnemizi çevirelim. Şimdi arkadaşlar algler dedik, özne. Evet, tamlamaya dikkat edeceğiz. Biyokütle enerjisi. Buraya yazalım. Biyokütle enerjisi. Biyokütle enerjisi. Of geldi arkadaşlar. Bakın sondan başa doğru gidiyorum. Biyokütle enerjisinin, ninin katar diye. Biyokütle enerjisinin geliyorum. Sondan başa gidiyorum. Bir kaynağı, hani en genelde bir diye çevrilir. Bir kaynağı, source kaynak demek. Bir kaynağı, bir kaynağı. Bakın ya gibi eze geldik. Ya gibi ya olarak diye çevireceğiz. Bir kaynağı olarak daha güzel duruyor. Kaynağı olarak. Kaynağı olarak devam ediyorum. Bakın enormous potential. Bu bir tamlama. Muazzam potansiyel. Muazzam potansiyele has'de sahip olmak arkadaşlar. Muazzam potansiyele sahip, bakın det geldi. Sahip olan. Muazzam potansiyele sahip olan. Yazıyorum. Muazzam potansiyele sahip olan. Muazzam potansiyele sahip olan. Sık sık tekrarlıyorum ki iyi bakalım arkadaşlar. Muazzam potansiyele sahip olan. Bu da bir tamlama var. EN 1 diye çevireceğiz. Benzersiz bir organizmadır. Dır, dir, is. Is anlamı da dir, dir katacak. Benzersiz bir organizmadır. Yazıyorum. Benzersiz bir organizmadır.
Benzersiz bir organizmadır. Türkçeyi tekrar bakın, İngilizceden de takip ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Türkçe ve İngilizceyi takip ederek tekrar bakalım. Algler biyokütle enerjisinin, burada biyokütle enerjisinin bir kaynağı olarak muazzam potansiyele sahip olan en an that ile birlikte oldu. Benzersiz bir organizmadır. Benzersiz bir organizmadır. Dirdir'ı da izle kattık. Arkadaşlar çeviriye bakış açımız biraz böyle hani sürekli biz bunu yapacağız her derste, merak etmeyin. Ve bu şekilde hem kelime hem çeviriyle inşallah bu sınavın üstesinden geleceğiz. O zaman bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.